Arkadaşlar merhaba. Pckod ekibinden Şahin ben. 1.5 motorlarda viraj aydınlatma mümkün değildi. Diğer modellerde kodlama üstü aktif ettiğimiz bu özellik 1.5 motorlarda mümkün olmuyordu. Ortaklarım Murat ve Muhammed abiyle bunun üstüne biraz araştırma yaptık. Onların araçları 1.6 motor olduğu için pek fazla bir deneysel bir şey yapamadılar ama benim arabam 1.5 motor ve viraj aydınlatma aktif olmuyordu. Sosyal medya hesaplarımızdan da bu 1.5 motorlar sahip müşterilerimizin viraj aydınlatma isteği gün geçtikçe artmaya başladı ve biz de bunu bir araştırmaya başladık. Fark ettik ki 1.6 motorlardaki sistem 1.5'lerde kullanılmamış. Yani şu görmüş olduğunuz role 1.5'lerde kullanılmamış. 1.6'larda bunun içinde halihazırda her şey. 1.5'lerde bu değiştiğinden bir tasarım uğradığı için viraj aydınlatmayı iptal etmişler. Biz de bunun eksiğini, eksik kablo hatlarını tespit edip gerekli montajı yaptık. Yani şu an böyle göründüğüne bakmayın. Daha yeni bitirdim montajı. Çalışıyor mu diye baktım. Bir yasaydan aktifini yaptım. Çalışıyor. Biraz sonra toparlamaya geçeceğim arabayı. Yani işlem bittikten sonra tabii ki böyle gözükmeyecek. Şu an sadece viraj aydınlatmanın 1.5'lerde işlem gerektirerek gerçekleştiğini anlatmak için bu çıplak halde video çekiyorum.
Evet arkadaşlar, 1.5 motorlarda kodlama ile olmayan viraj aydınlatmamızın montajını bitirdim. Tek olduğum için tam önden gösteremeyeceğim ama araç içinden göründüğü kadar şu an viraj aydınlatmamız bu şekilde çalışıyor. Eksiksiz, tamamen orijinal şekilde. Herhangi bir modül veya universal bir alet kullanılmadı. Şu an olan bir arabada nasılsa olmayan bir arabada şu an o şekilde çalışıyor. Dokunmatik ekrandan menüsünü de aktif ettim. Gerektiği zaman kapatabiliyorum. Ki niye gerekecek bunu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi devreye girmiyor.
<sighs> Ne diyelim, yine bana hayırlı olsun. Ama tabii bana durup dururken masraf çıkarttı. Normalde ben sis farlarını beyaz yapmayı sevmiyorum. LED yapmayı. Çünkü gerçekten lazım olduğu zamanlarda sarının aydınlatması çok güzel oluyor. Zaten farları değiştirmiştim. Orijinal led fara geçmiştim. Böyle siyah asfaltta, yağmurlu havalarda gerçekten bazen etkisiz kaldığı oluyor. O zamanlarda bu sarı renkteki sisleri açıyordum. Çok kolaylık sağlıyordu. Ama şimdi mecbur değiştireceğiz. Viraj aydınlatma sürekli devrede olduğu için altlar sarı, üstler beyaz iyi gözükmeyeceği için, yani anlayacağınız bana sis farı masrafı çıktı. Hayırlısı bakalım. Bir başka sunum videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.